Agalar SA. Need for Speed The Run'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son 4 kişi. Chicago'ya kadar 50'ye girmemiz lazım. Son 4 kişi. Kennedy otoyolundayız. Başkan Kennedy. Bakalım.
Pick it up. We have to make Chicago in the top 50. And Jack, I just got word. The mob has a welcoming committee waiting for you downtown.
Thanks for the heads up.
Seriously, don't let your guard down. Not for a second.
Bizim bu araba da fena.
Gary.
Benim bu kadar düşündüğümü bilmiyorum. Aha bizim pezevenk. Aston Martin'li pezevenk oymuş demek ki. Tipinden şimdi anladım. Ya abicim bu ne amına, yarışta silah mı kullanılır? Yarışta silah mı kullanılır? Şaka mı bu? 50-50 için savaş. Adam savaş. Barış savaşları galiba bu. Da yani ama silah kullanılmaz yani. O pezevenk mafya var ya, o mafyanın işi bu. Oy. Ananı satayım. Az kalsın geçiriyorduk arkadan. BMW mi lan o? M3 GTR'a benzettim bir anda. Ne oldu lan, araba yok oldu. Tamam, bunu da hallettik. Audi. Yüksek ihtimalle finalde var ya, o Aston Martin'li pezevenkle kapışacağız. Sonra finalde bizi vuruyormuş. Uy, yetişiyor pezevenk. Uy. Aston Martin değil çünkü bak Ford Mustang bu. Biz tutkusundaki Mustang değil mi lan o? Sanki ona benzettim ben bir an.
Tamam. İlk 50'ye geldik. Yine mi gelecek bu Aston Martin'li?
Jack, you still with me?
You know me better than that, Sam.
Okay, final push to New York. It's time to move to the front.
Yes sir. Uy, arkadan mafyalar geldi. Porsche. Cayman bir de. Cayman mıydı? Neydi o? Lan Porsche Cayman ama Porsche Cayman daha şey küçük. Neydi o Porsche? Yoksa yani Lamborghini de olabilir, bilmiyorum. Bilemedim tam şeyini, logosunu. Marcus Blackwell. Marcus bağlantılı Chicago ailesinden geliyor. Yani sen zaman ötesinde Marcus birinci motivasyonu Jack'in yarıştan kalıcı olarak çıkarmaktır. Yani bizim motivasyonu bizi yarıştan çıkarmak. Önümüzde. Önümüzde kim lan? Önümüzdeki Marcus değil ki oğlum. Marcus'ta Aston Martin yok muydu? Aston Martin'miş işte. Niye arkadan bir anda şeye benzedi o? Farklı bir araca benzedi. Marcus Blackwell'i yen. %100 bunu geçeceğiz, tamam mı? Ondan sonra bir şey olacak. Mafyaların eline düşeceğiz. <laughs> Geçemiyorum ben. 1,5 kilometre kaldı, geçemedim. Geç zortladık. Ananı satayım, kestirme girmem lazımdı. İlk yarışta bari anlayalım, kestirme var. Biz ilkinde buradan düz gelmedik miydik? Biz buradan direkt bu yola girsek ne oluyordu? Yine kaçıyoruz. Tuşlara bir hazırlayalım. Canın pahasına kaç. Zıpla. Bu ne kanka, adamlar helikopterle kovalıyor bizi ya. Şaka mı bu? Hop tamam.
Ya Need for Speed mantığına biraz saçma geliyor ama güzel olmuş yani bu mantıkta. Hem kaçmacalı hem şey. Ananı satayım. Yani ikisine bas diyeceğini düşünmedim. Şimdi polis arabasını bilip kaç şey yapacakmışız değil mi? Kanka tüm polisler peşimize takıyor ama. <laughs> Şaka mı? Polis arabası olduk ama. Nereden çalıyor? Sirenler nereden çalıyor? Siren siren. Lan siren. Ananı satayım ya. Nitro yok ki bunda. Ya bine bine en boktan polis arabasını binmişiz ya. Bunu kanka tam hızlı ve öfkeli. Yemin ediyorum tam hızlı ve öfkeli ya. Fener ışığından kaç. Anladım. Tamam. Fener ışığı bize şey yapıyor. Tüm mermileri bize tutturuyor. İyi ki GTR'e geçmişiz lan. Zaten arabayı değiştirecekmişiz. Ama şakası tam hızlı ve öfkeli yani. Oyun. Ah be. Yani soldan geçeriz sandım da ki sağdan geçmeye çalışsaydım. Şimdi helikopter gelecek birazdan. Ananı satayım. Ne yapıyorsun oğlum? Adam birinci olsun diye her boku yapıyorlar lan. Oğlum beni niye kovalıyorsun o zaman? Şey çapırı indirsenize anasını. Çapır milleti tarıyor, bizi tarıyor ama. Şaka mısın? Ters yola girdik. İlk araba biraz kurşun geçirmez yani ha. Hafif de olsa.
Oğlum şu şeyi var ya, bizden aksiyonlu şu ilk 50 ay 150 miydi başladığımızda tam hatırlamıyorum da o bu yarışı var ya, bizden aksiyonu yaşayan yoktur ya. Harbi diyorum bak. Şu yarışı bizden aksiyonu yaşayan yoktur. Arabadan kaç. Şimdi tuşlara basacağız yüksek ihtimalle. Kanka ne yapmamı bekliyorsun ama? Ha, ben dördünü bir anda basıyormuşum. <laughs> Tamam. Ha, tren geliyor. Ya arkadan çıkalım. Arka cam kırık. Kanka arka seçeneği değil miydi bu? Lan bu sadece bakma mıymış? Arka tuşa basayım dedim ya. Arka tarafta cam kırık ya. Oraya tuşa basayım dedim. Sadece bakmaymış o. Çıldıracağım. Biz sol kapıdan çıkacağız büyük ihtimal. Bizim direkt yanımızdaki kapıdan. Direkt bunu zorlamayalım. Hafif çatlaklık var ya, orada deneyeceğim bir de. Oyunun mantığını tam anlayamadım çünkü. Hadi oğlum. Anasının nikahı. Çıktık. Tamam. Denizden tuşu yetiştirememişim demek ki. Hedef pozisyon birincilik. New York. Anladım.
Aşağı yukarı. Chicago. Tamam. Şimdi direkt New York'a. Birincilik için New York'a yarışacağız. Sıkıntı yok. Tek sıkıntımız o Aston Martin'li pezevenk.
Take the next left.
Yine kaçıyoruz.
It should be right in front of you. Can you see it?
Araç mı?
Yeah, I see it.
Ne ki acaba? Ha, biz alacağız.
Listen, Jack. No race is worth your life.
İstersen çekebiliriz.
Stand down
Nobody's standing down.
Hiç kimse geri çekilmiyor. Of, Audi. Kanka Audi. 3'te Audi yani. Bir seçeneğim yok. Başka bir seçeneğim yok. Yani bunların ikisini alacağım ama bunu alacağım tabii ki de. Audi R8 V10. Bu nasıl 3.6 lan? Neyse başlayalım. Audi V8. Audi R8 V10. Başka bir şey ne alacağım? Adam gibi araç sunar sandım mı? Sunmadı. Rüzgar şehri mücadelesi açıldı. Profil simgesi kildi. Onları geç abicim geç. Chicago. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Bu ne lan, İran bayrağı gibi. İran demişim. İsrail bayrağı gibi. Şimdi kaç kilomuz kaldı? 1200 mü? 1300 mü? Kaç tane araba değiştirdik ya? Şaka mı bu? Bir de araba değiştirme yerine bakacağım. Bunu birkaç yarış kazandıktan sonra. 1276 kalmış. Benzinlik görürsem araba değiştireceğim. Pek güzel araba vardır. Bundan daha hızlı. Lan ne oluyor? İlk gibi dizilmişiz buraya. Şu McLaren mesela. Şu McLaren'ın kullanmak isterim. Oy. Bir an şaşırdım lan.
Code 3, Code 3. Abi geçiyorlar bunlar beni, anlamadım. Vadi biraz kötüymüş galiba. Tamam, hepsini geçtim. Bir daha geçti ya. Ford GT salla. Allah Allah. En azından senin gibi pezevenk arkanda mafya yok. McLaren'a bak be. Kanka şaka mısın ya? Dönmüyor. Nereye takıldım? Şöyle hepsini geçeyim ama. Anasını satayım, buraya değilmiş. Burası kırılıyor sandım ben. Bir dur lan. Bir anda 6 kişiye geçtik. Hızlı geçiş 6. Araba dönmüyor bu arada, bak ciddiyim. Tam belki hız konusunda iyi de diyeceğim de yani bilmiyorum, daha hız konusunda düz yola bir çıkmadık. O yüzden bir şey diyemem. Ama yüksek ihtimalle değiştireceğim gibime geliyor. Lan burada kestirme nerede? Ama sanki hızlanması da bok gibi geldi bana ya. Hızlanması da kötü gibi geldi bana. 4. Kaldı 44.
Agalar. Bir bölümün daha sonuna gelelim. <sighs> Uykum geldi lan. Neyse. Bir bölümün daha sonuna gelelim. Sonraki bölümden görüşmek üzere. Ya yine yanlış bitirdim ya. Neyse. Hepinize iyi oyunlar. İyi eğlenceler. Abone olun. Abone olup like atmayı unutmayın diyemedim. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.